Merhaba arkadaşlar, ben Enhar. Bugün yepyeni bir seride Minecraft'ta karşınızdayım. Yeni bir seri bu. Arkadaşlar, daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bizi de desteklendirmek ve mutlu etmek için de paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Her zamanki gibi kasarak başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu video geç gelir bayağı, yani 4 gibi falan, 2 gibi anca gelir bu video. 4 değil. 4 gibi ya, ne 4 ya, 2 gibi önce gelse bu video. Sonra son bir tane daha akşam da yani hafta sonları Minecraft gelir kesinlikle. Her gün ama hafta içi büyük bir ihtimalle Minecraft gelmiyor. Hafta içi çünkü hafta içi Murat atar, hafta sonları ben atarım. Daha iyi olur öylece. Şunu yap, sonra şuradan, pardon, crafting table yapmayı unuttum. Crafting koy buraya. Ve hemen şöyle yap. Ha, kömürleri kazalım önce. Ondan sonra da şey yapacağız. Taş kazıp taş balta taş arkadaşlar. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Güzel yani. Ben seviyorum. Minecraft güzel bir oyun bence. Biraz saçma olsa da güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen şuradan şimdi seedleri, ay yine kömürleri tekrar kazalım ve devam edelim. Yani iki tane varmış burada da, üç tane diyebiliyorum. Ben arkadaşlar bence. Boşmuş arkadaşlar. Ne şeytan oldu. Burada vazgeçtim. Biraz da taş kazalım. 12 tane yeter bana. 12 tane. Ay, 12 tane yeter bize. 2, 3, 4. Aa, kömür varmış orada. Aa, onu tam gördük onu. 9, 10. Yeni kazdık. 7 olmuş. 8, 9 ve 10. Tamam. Gidelim hemen, öncelikle balta. Sonra bir kılıç. Bir bu. Birbirinden bir de çubuk. Ve bir tane de kılıç oldu. Şimdi ben buraya bunu alacağım. Buraya bunu alacağım. Bu orada duruyor. Ve bunu alacağım. Şimdi bir dakika. Zorlu.
Çünkü tamam, hemen şu envanter düzeni yapmayı severim. Buraya bunu koy, buraya da aynen böyle, bir de şuraya bunu koy, böyle iyi. Tamam. Güzel. O kır kır. Güzel aslında ya. Ben bu videoda ev yapmayı düşünmüyorum. Daha çok duyuru videosu olacak zaten. Dediğim gibi bu video devam edecek. Tabii sizin desteklerinizle arkadaşlar. Siz desteklerseniz ve beğenirseniz bu video, bu seri hep devam eder arkadaşlar. Dediğim gibi hafta sonları toplam 4 tane video gelecek. Atar herhalde her gün ya da bilmiyorum ben de. Bu seri güzel olacak. Ben seviyorum bu seriyi. Ve oldu neredeyse 16 dakika. Vay. 6 tane ağaç. Dilim böyle alışacağım bir şey artık uyuz oluyorum sonra kendime. Evet, kır. Nokta girdi. Ha, girmemiş. Bayağı oldu. 24 tane oldu bile. Hatta ne 24? 26. Oho, çüş. 28 olmuş. Bu video 15 dakikalık olur büyük ihtimalle. Akşamki video. Belki de bugün bir video gelir arkadaşlar. Duruma göre bilmiyorum. Üşenmezsem, üşenirsem tabii ki de bir video atacağım ben. Bunu da söyleyeyim. Faydası olsun. Yani eğer ki iki video atarsam biri akşam 9-10 gibi falan anca gelir. Ve 36 tane oldu. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Gidelim. Kaç tane oldu? 36 tane oldu biri. Çok daha güzel. Sıkıntı yok. Ve maden önemli benim için. Madeni iyi olursa güzel olur. Yani şimdi ev büyüyor, yani 12-12 falan yapmayı düşünüyorum. 12-12 değil de 12 daha iyi olur. Çünkü çok da geniş olmasını istemiyorum. O zaman kötü oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız? Vay, burası iyiymiş lan. Bir şey var mı? Demir falan olsa güzel olurdu da yok gibi. Aha, inek. Ne? Hop kır. Hop.
Ya şurayı kır olabilir arkadaşlar. Şu an bundan dolayı hiç kusura bakmayın, ben onları uyardım arkadaşlar. Ama hala ses çıkarıyorlar. Evet arkadaşlar. Neyse gitti bu sefer. Kurtul. 50 çık çık yukarı. Zekalı. Bazen oyun beni delirtiyor. Video oyun yani videodayken oyun kasmıyor da videoyu izlediğimde kasıyor. Kasıyor gibi duruyor. Şu an oyunda hiçbir kasma yok arkadaşlar. Çok normal oynanıyor şu an. Ama kusura bakmayın bundan dolayı ve şu an tamam biraz kasma girdi, lag var. Kır. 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 Hop 50 60. Aynen 60 tane oldu ve şuradan da hemen gelip bunları kırarsak güzel olacak. Bir tane demir. Demir lazım bana ya. Hiç demir yok. Belki vardır, gidelim mi? Aşağı. Şimdi hemen buradan gel. Yok galiba, aynen burada demir memir yok. Mal gibi döndük dolar. Burada ne var? Demir. Benim için önemli. Ne oluyor lan? Hemen. Dur dakika. Arkadaşlar bu video 10 akşamki video eğer gelirse tabi yani 21 genelki videoların hepsi 20 dakika falan olacak. Yani kısacası. Ya şu an benim error verdi. Hemen gidelim. Elim mikrofondaymış şu an. Bunu daha yeni öğrendim. Sesim kısık geliyor. Kusura bakmayın bundan dolayı. Oyun sesini biraz kısayım. Arkadan yani arkadan değil olabilir. Hemen şurayı kır, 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 kır. Kaç oldu? 13. Daha 13 olmuş. Daha var bayağı ya. 10 dakika oldu sayılır. Kasma var evet, şu an ben de fark ettim ama inşallah gider bu kasma. Of. Bu arada madene falan gireceğim arkadaşlar. Ben şeyde kararsızım. Evi şeyde mi yapsam, videonun içinde mi yapsam, bunun için pek kararlı yapacağım konusunda en minik bir fikrim bile yok şu an arkadaşlar. Buraya girdim ben. Girdim o yüzden buraya girmeye saçma sapan dolaşmaya gerek yok. Şimdi 25 tane oldu.
Ya üf, elim şu mikrofonu değecek diye elim ağrıyor biraz. Değiyor mu değmiyor mu? Ben neyle kırıyorum? Kazmayla kırıyormuşum. Baltayla kırmak yerine. 27 oldu yine. 29, 30, 31, bir tane 32 oldu bu. Şimdi önüne. Evet, biraz da bunlar kırmam nedeni evin yani yerin tabanını biraz da meşe bir şey neydi bunun adını unuttum ben. Huş odunu, hani huş odundan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle daha bilmiyorum. Ama bakalım neler olacak. Yani zaten 4, 64, 6 stack şey çıkacak. Meşe ağacı odunu, huş odunundan da ama yine de o da yeterli olacak bize. Şimdiden 15 tane olmuş bile. 15, 16 oldu. Tamam, bir bu kadar daha kazacağım bu ağaçtan şimdi. Yani çok da bir şey değil zaten. 35 tane kazacağım hatta ben. Yani aslında ev yapmak kolay bir şey değil ama şimdi siz mutlu olacaksanız ben şimdi akşam oldu, hemen bizim biraz uyumamız lazım ama yatağımız yok, bundan dolayı böyle dolaşacağız hala. Yani yorumlarda neler yapmamı söylerseniz mutlu olurum ve kırıldı. Erken kırıldı bu ya şimdi. 30 tane oldu şu an. Önümü göremiyorum. 5 tane ben kırmayacağım abi, umurumda değil. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Gezeceğiz. Ayrı. Ben tutulmuşum bile. Şimdi tamam, güzel. Düşme. Düşmedim. Göremiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm sonunda. Kardeşim rahatsız etti beni. Ben de onu odadan kovdum. Ne yapalım? Video bitse mi artık?
Kastı. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ve biraz şey kazalım. Kum değil, kum kazalım. Kum da işime lazım olacak. Büyük batırdık burayı da yalnız. 14 14 hala. 14 ve yine geldi kardeşim, evet. Kaç ay ne 21 tane olmuş. Ya bir çık. Sıkıştım. Çık. Abi. Tövbe, şuraya attım. Oh. 25 tane, tam 25 tane yeter bana ya. İlk bölüm olduğu için bunu çok uzun tutmak istemiyorum. Bundan dolayı bir dakika, sıkıştım buraya şu an ben. Heh, bu ilk video olduğu için bunu ben bu kadar çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.